Selamünaleyküm. Aleykümselam hocam. Hoş geldiniz. Hakkınızı helal edin, biraz beklettim yavrum.
Aynen estağfurullah.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim.
Nasılsınız?
İyi vallahi şükür.
Rüyasında görmüş beni.
Evet.
Ne haber?
İyiyim vallahi bekliyorum sizi.
Keyfin nasıl?
İyi ama biraz heyecan çok var ve kolum çok acıdı.
Niye acıdı? Oturayım mı biraz oturayım?
Bilmiyorum çok. Evet tabii.
Hah.
Çok kas katı kesildi.
Annem nasılsın? Sen de Giresunlu musun?
İyiyim Allah'a şükür.
Annem Sivaslı.
Giresunluyum.
Sivas neresinden?
Suşehri.
Suşehri. Ha, benim babam <clears throat> Suşehri, Suşehri'nde görev yapmış. Çok ilk görev yeri Suşehri. Hatta annem babam Suşehri'nde tanışmışlar. Oralı mısınız?
Hı hı.
Pancar, orada şeker pancar bölge müdürü şefiymiş babam.
Aynen. Aynen.
Belki, belki babalarınızı tanıyordur. Pancar ekiyorduysanız.
Aynen.
Mehmet Aydın. Ne haber kız?
İyi. İyi olmaya çalışıyorum.
Keyfin nasıl?
Keyfim biraz...
İyi, iyice heyecanlanmışsın.
Evet.
Dün daha iyiydin.
Dün evet bir iyiydim ama bugün şu an o psikoloji, o atmosfer bayağı bir değişik.
Beklettim biraz ondan. Burada neyi var atmosferi?
Ya ne bileyim.
Karnım ağrıdı da sabah ondan bekledim bir saat.
Ya geçmiş olsun.
Geçsin iyi hissedeyim öyle geleyim diye. Bir de dün bütün akşam boyunca şey...
Aynen doğru.
Ben akşamları okumaya çalışıyorum. Takıldım şeyin Hazreti Muhammed'in yüzüğüne, tamam mı?
Ha,
Kuyuya düşürmüş ya Hazreti Osman. Biliyor musun o hikayeyi?
evet. Ya duydum ama tam.
Bütün fitne ondan başlıyor zaten. Mühürlü yüzüğünü düşürmüş. Ondan sonra üç gün boyunca kuyuya bakmışlar, bakmışlar, bulamamışlar.
Hmm.
Ondan sonra birisi sahte yüzük yapmış. Hazreti Osman'ın yerine bir şey basmış.
İmitasyon.
Ondan sonra bütün, bütün bak bin yıllık kavga o yüzükle başlamış. Bir deli bir kuyuya yüzük şey atmış.
Hmm.
Bin akıllı çıkartamamışız. Sabah da babamdan kalan yüzüğü kaybettim üstüne ben de.
Yüzük mü? Ya.
Tesadüf işte. Bir saatte onu aradım.
Hmm.
Bulamadım. Küçücük oda ya.
Doğru.
Sen rüyanda ne gördün anlat bakalım. Sen beni daha önce rüyanda görene kadar hiç görmüş müydün?
Hayır görmedim. Sizin varlığınızdan hiç haberdar değilim.
T R T'ye falan çıkıyordum, orada da mı diyor? Orada.
Hayır. Ya sonradan araştırdığımda işte e, Okan Bayülgen'in programına çıkmışsınız. E, mister Turkish'e jüri üyeliği yapmışsınız. Yani bunları sonradan zaten hani Instagram'ı takip ettiğim tarih belki yazıyor mudur yazmıyor mudur bilmiyorum.
Nasıl gördün o rüyanda peki? İlk gördüğün rüyanda?
Ya rüyamda rahmetli anneannem istiyor.
Annem sesini kıssana.
Anne istersen dışarıda konuşabilirsin. E, rahmetli anneannem
Dur. Kim arıyor annem? Önemliyse konuş vallahi. Merak ederler.
Yok yok.
Ha?
Komşumuz soruyor. Ama nereye?
Merak ediyor. Tamam anneciğim. Hiç önemli değil. Tamam mı?
ya rahmetli anneannemle böyle dertleşiyoruz falan diyerek.
Allah rahmet eylesin. Neydi anneannenin adı?
E, Makbule.
Bak peki.
Ee, anneanneme diyorum, anneanne diyorum böyle böyle konuşuyoruz falan ne diyerek. Diyor ki kızım diyor, elbet diyor bir gün derdine derman olacak birisi olur falan ne diyerek. Oradan sonra siz çıkıp siz geliyorsunuz. Ondan sonra neyse anneannem de diyor ki şu adamı tanıyor musun falan diye. Diyorum yok anneanne tanımıyorum falan, sen tanıyor musun? Bilmiyorum ama diyor bize doğru geliyor sanki. Ama siz böyle nurlu bir şekilde böyle hani bir yeşil ışık falan yanar ya. Aynen o şekil falan. Ya sonra zaten uyandım.
Bu ne zaman gördün bu rüyayı?
Uyandıktan sonra bu rüyayı üç ay önce, üç dört ay önce gördüm ben.
Ha.
Aradan bir yirmi gün geçtikten sonra yine arkadaşımla birlikte oturuyoruz barda. Arkadaşım sosyal medyaya takıldı. Ben bir de dediğim gibi yani annem de bilir çok televizyon falan izlemem. Yani e, telefonuma da girsem yani çok sosyal medyayla pek şeyim yoktur. Yani sadece bir bakar çıkarım yani. Sonra yanımda bakınıyordu. Ben yani bakınırken ben böyle oldum. Böyle oldum tekrar böyle kanka dedim bir daha aç bir daha aç falan dedim ne oldu? Dedim ben şu adamı gördüm. Yani Instagram'da keşfet bölümlerindesiniz falan. Orada da hiç rast gelmedim. İnanın yani. Ve hiç tanımadığım bir insanın rüyama girmesi mi diyeyim? Yani nasıl söyleyeyim? Hani onu da çok kendime sorguladım. Sonra orada şey yapınca falan dedik hadi canım falan ne diye. Dedim gerçekten falan. Daha önce tanıyor musun dedi. Hayır tanımıyorum. Yani dedim hiç tanımadığım bir kişi rüyama giriyor olması falan bu neyin vesilesi bilmiyorum falan. Sonra da baktım keşiflerdesiniz falan. Telefonu elimden aldım. Aynı şekilde Instagram'dan dediğim gibi araştırdım sizi. Böyle böyle falan. Çünkü ben bu burnumda senelerdir böyleyim. Hani e, nasıl söyleyeyim ameliyat olmayı düşündüm. Ama yani çok seneler önce. İşte hep bir engeller çıktı karşıma ve hep dedim eğer ileride bir gün eğer olmak istiyorsam kendi ayaklarım üzerinde durup kendi maddi imkanlarımla olmak istiyorum dedim.
Millet şimdi diyecek ki yeni satış sitesi milletin rüyalarına giriyor. <laughs>
Ya bilmiyorum ama ama gerçekten yani hani hiçbir kimse bana vesile olarak gelmedi.
Hipnozcu. Allah razı olsun. Şimdi ben neden olduğunu söyleyeyim sana. Biz dün seninle konuştuk ya. Bakım evinde çalışıyormuşsun.
Evet.
Yaşlı bakım evinde.
Evet, huzur evi bakım evi.
Ee, buna dekübit ülseri diyorlar ya. Bası ülseri aslında. Dekübiti söylemiyor şey Sağlık Bakanlığı.
Hı hı.
Ben Sağlık Bakanlığı'nın resmi eğitmeniydim. Yoğun bakım hemşireleri sertifika almadan önce ben bası ülseriyle yanık anlatıyordum.
Evet. Hı hı.
Ee, bası ülserinde bilinmeyen çok şey var ve de ben yıllarca bu yara işiyle çok uğraştım aslında.
Hı, doğru.
Sandığınızın aksine ben yara konusunda işte büyüme faktörleri, yara konusunda çok e, ezelden beri, ilk asistanlığımdan beri çok ilgilendiğim için zaten saçta falan o yüzden bulduk bu işi.
Evet. Hı hı.
Kendiliğinden olmuyor.
Ya bizim için çoğunlukla hani yatalak olanların hani sırt bölgesinde e, evet kalçada falan bir bayağı bir ve böyle yani eline soktuğunda girecek bir şekilde çok bayağı bir delik olanları falan da var.
Heh. Sırtta, şu kalça başlarında, şu kafa arkası. Ha işte onlar aslında kendi kendine açılmıyor.
İşte yani
Onların açılma sebebi bakımdaki istemeden yapılan hatalar.
doğru.
Bu rüyana girme sebebim bence bana ameliyat olman değil de benim sana onu anlatmam. Biz de dün sosyal medya ekibine topladık.
Ya olabilir bilmiyorum.
Geleceğiz sizin oraya. Anlatacağız bütün ekibe. Video da çekeceğiz.
Evet.
Ondan sonra onu da YouTube'a koyarız. Bir faydamız olur belki memlekete.
İnşallah yani dediğim gibi.
Bilgimizi paylaşalım. Allah bana hatırlattı. Dedi ki bu işi madem bu kadar iyi biliyorsun sadece burun yapma.
Evet.
Bunu da insanlara anlat ki hani sadece burunu anlatarak fayda sağlayamazsın. Bunu da anlat dedi.
Aynen. Bir de şöyle bir şey var. Hani ben sizi yani gördüm ettim falan ama hani sizin bu işle uğraştığınızı bilmiyorum.
Hani diyorum yani doktor ayağıma geldi hesabı. Bir de diyorum hani gördüm diye de gelip de ameliyat olmak da zorunda değildim. Annem dedi kızım bu yani senelerde böyle yaşadın. Bu saatten sonra ne değişti? Ama sonra babamı da hatta ikna edemedim. Yok kızım işte olma şudur budur.
İnanmadılar değil mi rüyanda gördüğüne? Hikaye anlatıyoruz. Kandırıyor siz zannettiniz değil mi?
Ya rüyamda falan yani çünkü hani dediler bu seneye kadar yaşı şey yaptın yani bu saatten sonra da falan diye diyerek.
İnşallah düzeltir, sen merak etme.
Diyorum yani ben zaten Malika Hanım'a da söyledim.
Nefes alırız.
Dedim ameliyat olsan da olmasan da İlhan Bey'le tanışmayı çok istiyorum dedim.
Allah razı olsun.
E sonra dedim işin içine de bu girince birden gerçekten Malika Hanım konuştuktan sonra ben kendimi direkt burada buldum zaten.
<laughs> Kaç yaşındasın?
Ben yirmi sekiz yaşındayım.
yirmi sekiz. İnşallah evlendireceğiz seni burun diye.
Amin inşallah.
Var mı bir aday?
Nasıl?
Yok. Aday var mı? Yok, anne var şimdi konuşamaz.
Yo annem <laughs> medyada var.
Ha, var mı bir aday? Medya olsun. Ne olacak canım? Evlenmek kötü bir şey mi?
Yo.
<clears throat> İnsanın, bir kadının erkek arkadaşının olması, benim de kızım var.
Ben e- evli ayrıldım. Bir kızım var.
Ha. Ha, Allah bağışlasın.
sekiz yaşına girecek.
Kaç yaşında?
sekiz yaşına girecek.
Hayır, benim kızımdan bir yaş büyük yani. Resmine bakayım, var mı?
Evet, e, resmi anne neredeydi? Oradaydı ama kaldırdım mı?
Şuraya kal.
Ben e, res Ecrin.
Adı ne kızının? Ecrin.
Evet. Ameliyatta da yanımda olabilir mi acaba şey resim olarak avucumun içinde falan.
Ecrin. Tabii ki olabilir.
Çok istiyorum çünkü o benim çünkü tek dayanağım.
Tabii ki olabilir.
Ondan başka kimsem yok.
İnşallah E- Ecrin'e seni sapasağlam teslim ederiz. Bak ne büyük sorumluluk, görüyorsun değil mi?
İnşallah. Yani öyle.
Şimdi ben böyle iş adamlığı da yapıyoruz ama aynı zamanda ameliyata devam ediyorum ya. Şimdi insanlar neyin yorgunluğu olduğunu anlamıyor.
Evet.
Ee, tamam. Cerrahi yapmak zaten başlı başına çok büyük bir yorgunluk. Bir de gör-, görünürde bir şey yapıyorsun.
Evet.
Ayakta duruyorsun. iki üç tane, iki üç tane de ben yıllardır durmadan ameliyat yapıyorum ama en büyük yorgunluk bu işte. Şimdi ben ameliyatta otomatize olamıyorum, anladın mı?
Hı hı.
Senin insan olduğunu unutamıyorum. Aslında unutsam rahat edeceğim.
Hı.
Anladın mı? Sürekli bu sorumlulukla yaşa, akşam yastığa kafayı koy. Acaba işte elimden geleni yaptım mı? Hani sana bir şey olursa ne olur? Ay kurban olurum Allah'ın kitabına. Ecrin'in ha.
Tek dayanağım evet o. Biliyorum bak sanırım.
Nerede Ecrin şimdi, kim bakıyor?
Şu an dedesiyle birlikte evdeler.
Ha, bebişi bakıyor. E seni erkenden gönderelim o zaman.
Evet.
Ecrin'e layık olur. İşte bu, bu yoruyor insanı. Yani kötü bir yorgunluk değil ama. Senin kızın, sen insansın işte, bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ya bir de biz şimdi
Bak kızın var, annen var, sen varsın. Şimdi senin sana yapacağın bir hata bu çocuğun da hayatını etkiliyor.
Evet.
Şimdi saç ekimcilerde de ben onu söylemeye çalışıyorum işte. Ektirdik gitti baba, öyle değil işte. Adam mutlu olursa belki boşanmaya sebebiyet veriyorsun. Mutsuz olduğunda boşanmaya sebebiyet verdiğinde bir çocuğun hayatını mahvediyorsun. Yani estetik cerrahi aslına bakarsan sanın aksine tam göbeğinde hayatınızın. Çünkü sen burnunu ben güzel yaparsan her şeyin nefes alacaksın, hayatın değişecek, mutlu olacaksın, kendine özgüvenin gelecek.
Hı.
Ecrin'in bütün hayatı değişecek.
İnşallah. Ya zaten mutlu olmayan bir ebeveyn mutlu bir çocuk yetiştiremez.
Ama
Ben buna inanıyorum.
ben zaten bunu ya estetik yaptığım şeyi kötüye kullanan insanları ameliyat etmiyorum, biliyorlar beni. Ben Allah'a çok şükür bugüne kadar hiç paraya tamah etmedim. Hiç bildiğim yoldan ayrılmadım yani.
Allah şükür olsun.
İnşallah bugünden sonra da olmaz.
Amin inşallah.
Bak on bin tane ürün basmışım. Tam çıkartacağım. Küçücük bir yere hoş, bir test sonucu hoşuma gitmedi. Atın dedim çöpe. Ama içime sinmeyen bir şey yapamıyorum yani.
İnşallah.
Çünkü onu birisi kullanacak, edecek. Anladın mı? Yani çok önemsiz bir şey.
Yani
Ama yine de insanın yastığa yatağına koyduğu zaman mutlu şey olması lazım.
evet.
Ecrin'e seni güzel burnuna vereceğiz. Sen hiç merak etme.
Amin inşallah.
Sonra da inşallah geleceğiz şeye. Senin çalıştığın yere. Orada da güzel bir bası yarası eğitim verelim.
İnşallah bekliyorum.
Bence sebebi o. Tabii ki burun olmak hikayesi ama seninle beraber bir şeye vesile olalım.
Yani amin inşallah.
Bası yarasını anlatalım çünkü önemli, insanlar gerçekten bilmiyor. Sağlık çalışanları bunu bilmiyor. Sen alıyorsun bunu buradan buraya kaydırıyorsun.
Evet.
Ama kaydırmak da hata işte. Onun bir sürü tekniği var. Ben de hayatım o yara bere işleriyle geçti aslında.
Hmm. Doğrudur evet.
Ben yara uzmanıydım. Yani teknik olarak çok fazla.
Hı hı.
Niye? B vitamini kullanıyor musun? Niye? Kanı sulansın diye mi?
Benim yok ondan değil de yani ne bileyim çok çok zayıfım.
Çok zayıfsın.
Yani yirmi sekiz yaşında kırk kilo bile değil.
Tiro, e ne güzel işte tiroidlerine baktın. Millet zayıf, şişman, zayıf mı?
Ya çok hızlı çalışıyor diyorlar. Bir türlü kilo alamıyorum.
Baktırdın mı?
Yani baktırdım zaten yani bütün yani
Biz baktırmışızdır en kötü ihtimal. Göklerimi gördüm. Ha.
yani e, annem de bütün hastanelere götürdüğünü hep diyorlar. Abla sen bunu al götür senden benden sağlam. Hani bir şeyim çıkmıyor ama gel gör iştah yok. Yani dünyayı önüme serseler yok yani.
Daha ne istiyorsun?
Ya iştah olmayınca da olmuyor işte. Yani biraz bir, ben bir de adak da adadım diyorum Allah'ım bir elli kiloya geleyim maliyeti kaç olursa olsun bir kurban keseceğim. Ama şu elli kiloya bir gelemedim. Ciddiyim gel
Ya millet <clears throat> bizim sektör bitmiyor işte o yüzden.
gelemiyorum yani.
Şişmanı zayıflamak istiyor, zayıfı şişmanlamak istiyor.
Ya evet ulaşılmayan her zaman kıymetli olur ya bilmiyorum ama yok değilim değilim.
İyisin iyisin. Şimdi burnunu yapınca, şimdi senin niye biliyor musun? Sen zayıflık niye gözüne çarpıyordu zayıflık? Burnun büyük diye. Burnun çirkin değil. Burnun büyük ve yamuk. Darbe almış küçükken çünkü.
Ya evet minyon tipliyim ya.
Şimdi ha burnunu küçülttüğün zaman zayıflığın hiç manası kalmayacak. Tam tersi iyi ki zayıfım diyeceksin.
Ya zaten minyon tipli olduğum için hani küçük bir burun ama çok doğal bir burun olmasını istiyorum ben.
Ha. Ha.
Ya tabii de sizin elinize emanetim, sizin elinize güveniyorum ama gel gör dediğim gibi yani evet böyle bir surat tipinde, minyon tipte bu biraz evet.
Eyvallah. Burnunu küçülttüğüm zaman kilonu artık hiç takmayacaksın kafaya. İyi ki kırk kiloyum diyeceksin.
Ya iş ya hayır ya olmayayım yine elli olayım.
Ya yok vallahi bak daha iyi olacak. Biz kilo vermeye çalışıyoruz.
Yok hayır.
Göbeği eritmek için kıçımı yırtıyorum affedersin ya.
Yok ben elli kilo olayım hep orada kalayım yani.
Ya her yerden verdim göbek gitmiyor arkadaş ya.
O balkon işte.
Her şeyi de yaptım ya hani e, hani eskiden bir, bir, bir iki bir şey içeride onu da içmiyorum.
Balkon.
Her şeyi bıraktım ya. Yok abi gitmiyor, inatçı eşek ya.
Doğrudur ama yok yani ben elli kiloya gelmek istiyorum.
Yoga yapıyorum, her haltı yapıyorum. Ben eski tekvandocuyum.
Ya
Kırmızı siyah kuşağım var. E, odada manyak manyak tekvando yapıyorum falan ama şimdi kickboksa başlayacağım inşallah.
her telden var diyorsun.
Ha.
Tamam mısın?
Tamam.
Geçti mi şeyin?
Yok ya, heyecan yine var tabii ki ama korkuyorum.
Kardeşin var mı?
Bir e, erkek kardeşim var, bir de abim var.
Az çalışmışsınız.
Abim engelli öğretmeni.
Sivaslar daha çok çocuk yapar.
Abim engelli öğretmeni.
Öyle mi? Allah razı olsun ondan.
Evet. Erkek kardeşim de sözleşme olarak Afrika'ya gitti. O da orada hem öğretmenlik yapıyor hem de bir şeyin işlerinin muhasebeliğini tutuyor orada.
Ha, ne yapıyordu? Hı.
Şimdi e, o sözleşmesinde iki sene kaldı Afrika'da. Güney Afrika'daydı.
Hı.
Şimdi tekrar geldi, askere gitti. Askerde de işte bu karantina sürecine kalmış oldu. Haziran'ın dördüne de çıkıp gelecek. Yoksa normalde Nisan'ın birinde gelecekti.
Ne iş yapıyor? Muhasebeci mi?
Ya evet, şey iki tane hem işletme okudu hem P D R okudu.
Hı.
Ama eğer iş bulabilirse işte bakalım. Yani şimdilik oraya gitti.
Bakarız. Bakarız. Biz bir konuşalım. Kontrole gelirken getir yanına.
Tamam. O da e, burnuna Bezmialem'de ameliyat oldu. Onda da şey vardı, et vardı.
Hı.
Et aldırdı sadece. Onunki biraz şişik.
Parayı kim kazanıyor size böyle ameliyat olup duruyorsunuz? Babadan mı çalıyor, alıyorsunuz?
Hayır, ben e, yani bu zamana kadar hep korkuyordum, şey yapıyordum ve ben dedim ki hep bir engel çıktı.
Biriktirdin mi?
Dedim ki yani ileride kendi ayaklarım üzerinde durup kendi kazandığımda falan dedim. Kimseye minnet etmeden dedim. Onda e, zaten e, biriktirdiğimi zaten yalan yok zaten. Ben bunu Mayık Hanım'a da bir şey yaptım. Annem senelerdir, annem e, çok erken yaşta evlendi. Senelerdir annem hayal ettiği bir mutfağa hep e, kavuşmasını hayal ettim ben de. O yüzden anneme söyledim, anne dedim istiyorsan yaptırayım. Dedi yok kızım, sağlığın önemli. Eğer istiyorsan ameliyatını ol. Yoksa annem için ayırdığım o şeyi annemin hep hayalidir. O mutfağını bir gün gerçekleştireceğim. Yani mutfak dolabı yaptıracağım anneme. En büyük hayalim de oydu.
Tamam. Sen ne kadar para verdiysen biz sana hastane parasını düşürüp geri vereceğiz.
Yok ondan dolayı ama annemin hayalini bana şey yaptı o yüzden.
Sen anneme mutfağını ben yaptırayım, tamam mı? Tamam mı? Annem mutfağını ben yaptırayım. Oldu mu?
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi bak. Hadi kurban olurum sana. Hadi annem. Mutfağın benden olsun ya, ne olacak?
Ay sağ ol, teşekkür ederim.
Ben de evladım bil. Bunu iyilik olsun diye yapmıyorum ya. Anladın mı?
Yok anne, gerçekten annem fedakarlık yaparak dedi ki eğer kızım hani şeyse dedi. Çünkü annemin en büyük hayali.
Benim annem de öyle mutfak istiyordu falan böyle işte. Anlayabiliyorum. Kadınların hayali böyle. Çok güzel mutfağı olsun. Ama mutfağı vereceğim. Başka sağa sola verirsen yerim.
Yok hayır, zaten onun için zaten şey yaptım.
Annem sen o mutfağı yaptır, beni yeme çağır, tamam mı?
<laughs> Sağ ol,
Annemin böreğiyle
Hadi.
Allah razı olsun.
dolması çok meşhurdur.
İşte,
Beklerim bir gün hepsiniz gelin.
Babam
işte sen mutfağını yaptırdığın gün beni çağıracaksın. O yeni mutfağında böreğini yapacaksın, beni çağıracaksın.
İnşallah, inşallah.
Anlaştık mı? Hadi Allah'a emanet.
Allah öyle. Teşekkür.
Hadi.